İşte intihar edecektim de işte bana şuradan denk geldi de ben şu kadar para yatırdım da şu kadar kazandım da diyor ya.
He.
Ya millet gerizekalı mı ya? Millet yani bu kadar basit mi her şey ya? Siz de gidin kazanın da para yatırın da bilmem ne yapın. Adam sanki adam hani bedavaya para dağıtıyor gibi şey
Ah.
He.
yapıyorlar, gösteriyorlar millete. Ya azıcık aklın olsa öyle bir şey olabilir mi ya?
Ah.
Öyle bir mantık var mı ya?
Kimse çeşme değil, bardak kullanıyor.
Ee,
Sabah su bile eskiden biz çeşmeden içiyorduk değil mi? Eskiden her yerde çeşme vardı.
ee,
Şimdi çeşme meşme yok. Ne köylerde ne şeylerde çeşme yok.
yok yok.
Parayla
Allah.
Valla bizim köyde bile parayla.
Sen.
Bizim köyde de öyle.
Allah.
Bizim köyde gelip dağın Allah'ın suyuna saat taktılar. Millete para ödetiriyor.
He.
Ne var? Belediyelik olmuş.
Bundan oyna.
Biz küçükken okulumuzun avlusunda çeşmeler vardı.
He.
Suyu vardı sulu.
Bizim suluğumuz yoktu ki biz götürmüyordu.
Bizim de suluğumuz yoktu. O en zenginlerin bardakları vardı. Katlanabilir bardaklar.
Hiçbir şey yok.
Onu ceplerine koyarlardı.
İşte.
Onlar zenginler, sosyetikler bardakla içerdi.
He bak şey bazısının suluğu vardı ama biz hayret ediyorduk biz bu sulu.
Biz elimizi böyle içerdik.
Bazısının beslenmesi de var. Beslenme kutuları vardı ya.
He, bizim beslenme de yoktu, suluk da yoktu.
Beslenme kutumuz da yoktu. Bir market poşetiyle
Sen benden biraz daha küçüksün ya. Sen 10
Oyun çöküyor artık.
market yoktu yoktu. Market poşetiyle şey annem patronla tabağı beze sarıyordu.
Hı.
Aynı biz hani şey tarlaya falan gittiğimiz zaman sarar gibi götürüyordu.
He.
Biz açıyorduk beslenmemizi.
Böyle oynamaktan FPS'im düştü.
Sıkı yani desene tarla sıkısı.
He, evet. Ben 8 yıl gittim.
Bizim sabahçı öğlenci vardı.
Ay
Kahvaltı
Benim
sıçtım.
yapar gider.
beslenmem olmadı.
Bizim sabahçı öğlenci bizim okulda.
Çok üzüldüm.
Sabahçı öğlenci de bir sene oldu. Ondan sonra bir daha o da olmadı.
O yüzden evde kahvaltı yapar giderdik ya da öğlen yemeği yer giderdik.
Yok.
Tekrar döndüğümüzde akşam olurdu.
Biz sabah vallahi kahvaltı yapıyorduk.
Ben
Beslenmemizi de öyle götürüyorduk.
Burada bizim duvar satıyordu.
oyundan
Ondan sonra yok yok öyle bir şey yok.
Hep gazoz almayı severdi.
lan.
Okulda
Simit yok bizim orada. Öyle bir bakkal var. Kekti, çikolataydı bir şeyler alırdı. O da bakkal okuldan uzakta.
okulun kantini vardı. Okulun kantini vardı.
Okulun kantini de yoktu.
Lan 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 lan.
Ya şalgam alırdık. Adana'da şalgam meşhurdur ya.
He.
Şalgam bazen yarım simit alırdık paramız yetmezdi. Eğer yarım simit verirler.
Ana yarım simit de veriyorlardı. Ana tövbe estağfurullah.
Yarım simit, gazoz ve şalgam şişe.
Anladan para.
Onu veremiyorlar.
He, he.
Biz de şey yapardık. Kardeş yapıyorlar. Biz ortak alırdık, ortak içerdik.
Yok yok. Kız bizim okulun bahçesinde bile değildi çeşme. Yakında ama.
Hı.
Her teneffüste koşa koşa gider oraya su içerdik.
Allah belanı vermesin.
Allah Allah.
Vallahi.
Bizim okulun avlusunda vardı.
Lan bu ne?
Yok da su nerede?
Cami gibi böyle yarım duvar vardı. Bu tarafında o tarafında çeşme vardı.
Aha, yok yok yok. Zaten bizim okul bayağı büyüktü ama bahçesi küçücüktü.
Bugün bu oyun bitti.
Bizim bahçemiz büyük okul hem o tarafta hem bu tarafta vardı.
Bahçesi küçük. Kız öyle bir saçma sapan bir yere yapmışlardı bizim okulu.
Sizinki köyde miydi şeyde miydi?
Ta tepenin başında biz aşağısında eteğindeydik.
Neden?
O tepenin başında hem de yani
O zaman birkaç köyün ortasına mı yapmışlardı? Herkes yakın olsun.
yo bizim köyün merkezindeydi. Kendi tarlasının üstüne evini yapanların
Bundan biraz
Hı.
çok uzağındaydı.
uzaklaşsın öyle gideceğim.
Hı.
Köyün merkezinde böyle dip dibe oturanların yakınındaydı.
Ay ay.
Orada galiba <laughs>
Ama sen onlar.
Ama bizim evimiz, benim babamın mahallesi başka tarafta olduğu için
Neden
Evet.
biz de kendi tarlamızın başına geldiğimiz için aşağıya biz kendi, bize tabii babamı
Evet.
Aa, gözüm yanıyor.
evlendirmişler, iki kacakla göndermişler.
Evet.
Başının çaresine baksın diye. Ondan sonra biz, tabii babamlar orada ev yapmış.
Aa.
Haliyle merkeze çok uzak. Yani babamın kendi mahallesine de değil. Annemin olduğu mahallenin merkezinde yoktu.
Sen oraya otur Selim.
Olmadığı için de bizim evimiz çok uzak. Ha dedemin, annemin babasının evi mesela köye, okula çok yakındı.
Hı.
Çünkü annemin babasının evi tam merkezdeydi. Hem tarlası da vardı merkezde, hem şeyde.
Sizinki tarlaya ev yapmışlar işte.
Hı hı.
Yani
Yani
Hala fulledim
mahallenin içinde değil.
annemin babamın kendi babasından bir yer olmadığı için haliyle babamın tarlasının üstüne geldik, bahçesinin üstüne.
oyunu hiçbir şekilde göremiyorum. Ya sizin Allah belamızı ver.
O da çok uzaktı.
Hangi her yere gidiyor?
Yani yürüyerek 45 dakika sürüyordu.
Aa.
Kurt, kuş, kedi, köpek. Hiç demiyorlardı bu çocukların başına bir şey gelir mi gelmez mi? Ölürler mi kalırlar mı gibi.
Ne? Sana verse bizim de dönmemişlerse hiç bizim olmamışlardır.
He, he, aynen.
Ya hayır ya.
Ne oldu öyle mi?
Yok.
Bir gün ben anaokulundaydım. Elif de 5.
Sen anaokulunda mı?
Göremiyorum.
Tabii.
Ay canım benim bile bak resimleri var mı sende?
Ana. Evet. Vardır da bende hiç yok.
Anaokulu resmi birinci sınıf resim falan varsa görmek isterim.
Aa.
Abim beni çekmiş ikinci sınıftayken. Böyle ayağında bir çizme varmış.
Hı.
Bu eskiden hani fistanlar vardı. Onun kumaşından bir pijamam varmış benim.
Hı.
Bu çizmenin üstüne sokmuş.
Siyah önlük mü giydin sen?
Üstünde de siyah mavi önlük
Ha. Ama hiçbir şey.
Biz mavi önlük giyiyorduk.
Hı. Hiç siyah önlük giydin.
Ondan sonra önlük öyle onun üstüne doğru gelmiş.
Eylül sen git.
Böyle yatmışım. Fotoğrafımı çekmişti. Abim o da beni zorla götürdü. Şimdi zil çaldı, hatırlıyorum.
İyi ki de çekmiş.
Zil çaldı. Dedi ki koş koş gel gel dedi. Ne oldu abi dedi. Gel dedi, fotoğraf çekineceğiz. Gittik böyle okulun arkasında bir ağacın altında, daha tabii kış vakti demek ki.
Fotoğraf makinesi nereden buldunuz?
Bilmiyorum işte, hiç hatırlamıyorum ben orasını. Abim, arkadaşı, arkadaşının kardeşi, bizimle aynı sınıfta olan, amcamın oğlu, ben, öbür abim.
Hı.
Yeah, buraya açtım.
Birlikte fotoğraf çekmişler. Bir tek benmişim arasındaki kız.
Evet, evet.
<laughs> Çıkmışım öyle. Bir o fotoğrafım var benim bu şekilde. Başka fotoğrafım
Bizim de birkaç tane. Bir tane anneler gününde verdiği oyuncak bebeklerimiz vardı.
yok. Çok komik.
Onlara annelik yapmıştım. O var. Bir de sınıf olarak
Abimizi de çok şey yapıyordu ya.
Ama herkes telefonla oynuyor.
Ama işte bizim şeyimiz neydi? Yani biz tek başımıza gitmiyorduk. O zaman abim vardı. O abim vardı. Ondan sonra da Davut zaten vardı benimle birlikte. Hani hiç tek gitmedik, ben olayım, Esma olsun.
Aha.
Tek gitmek şeyimiz o yoktu yani.
Git. Bakın ya.
Yanınızda horozunuz vardı yani.
Abim vardı. Amcamın oğlu vardı.
Görüyor. Kaçacağım.
Biz hep dört kişi gittik.
Koş.
Abim, amcamın oğlu, ben, kız
İyi ki yaşlarınız yakındı.
Granny gelme.
kardeşim. Hep birlikteydik.
İşte iyi ki yaşlarınız yakındı. Eğer yaşlarınız birbirinden şey olsaydı, böyle uzak olsaydı o zaman
Hı hı.
Ay gir gir.
beraber gidip gelemezsiniz.
İşte Eyüp, Bünyamin, Hamit onlar bir takımdı.
Bence okutmazlardı o zaman.
Onlar bir takımda, onlar gidiyorlarmış. Hani biz küçükken.
Evet.
Sonra da Eyüp tabii onlardan biraz küçük olduğu için bizim döneme kalmış demek ki.
Hı.
Çünkü benle Bünyamin arasında 7 yaş var.
Bayağı yaş var.
Hı. O birinci sınıfa başlayınca belli oldu. Bünyamin'i ben hiç hatırlamıyorum daha önce
Ben
Ablan gitti mi
okula
nerede
sadece?
gittiğini.
ölmüştüm ya?
Ha?
Ablan gitti mi okula?
O da gitmiş tabii, o da 5. sınıfa gitmiş.
Sen mi şey ortaokulu bitirdin kızlarda?
He, Esma ilkokulda bıraktı, sonra ortaokulu okudu, liseyi okudu. Şimdi de 2 yıllık ilahiyat okuyordu üniversitede.
Ha buradan atar.
Dışarıdan mı?
He. Ben bilmiyorum ne yaptı onu, bitirdim bitirmedi. 2 yıllık ilahiyat okuyordu.
Maşallah.
Hı.
Nasıl yetişiyor çocuklar?
Vallahi bilmiyorum hani sonra evlenmeden önce okuyor, şimdi yapıyor mu yapmıyor bilmiyorum. Hani yapıp bitirdi mi onu da bilmiyorum.
Ya!
İşte abim de sonradan bitirdi. Mesela abimin gözü görmüyordu orta birde. Çocuklar görmemeye başladı.
Ya!
Annem de ondan sonra şey gönderdi ona.
Allah belanızı vermesin sizin ya. 2 saattir uçuyorlar.
Engelli okula.
Hı hı. Türkan Sabancı Görme Engelliler Okulu vardı burada.
İstanbul'a.
İstanbul'da. Hı hı.
Siz İstanbul'a taşındınız mı?
Biz o zaman zaten abim İstanbul'daydı.
Sen doğma, büyüme, evlenme hep orada yaşamadın mı? Siz bir dönem geldiniz mi İstanbul'a?
Hayır, abimle iki abim İstanbul'a gelmişler. Onlar büyüktü ya benden.
Ha, onların yanına geldi abim de.
Hı hı. Onların yanına, onlar buradalardı, bekarlardı.
Hı.
Onların yanına geldi. Eyüp de o zaman üniversitede okuyordu.
Ya Granny. Git şuradan.
Yo, Eyüp o zaman atanmıştı. Eyüp o zaman çalışıyordu.
Sen bekarken kardeşle evlendikten sonra yabancı oldu. Tabii o
Ay gitti.
Sonra da
zaman iki erkek, Davut, Yusuf, sen, dört kişi bir eve sığmışsın.
Kimse yok değil mi? Bulamam.
tabii
Ama şimdi birini sığar mısınız evine sığmazsınız. Şimdi anam bile götürecek.
Ya.
istemiyorum. Aman istemesin
Evet.
ben de istemiyorum.
Korkuyordum.
Ana, bu oyun beni çıldırmak için mi yapılmış?
Hı. Bilmem belki.
Selim, Selim.
Bitirdin mi kitabı?
Aha.
Tamam. Babam bitsin öbür kitaba başlar.
Oyunu korku oyunu diye oynuyorum ama korkudan daha çok senin bu.
Bu üçü mü kaldı?
Ha?
Bu üçünü yap. Sonra şeyi yap.
Ama ben orayı çok takdir ediyorum gerçekten.
Evet. Şu kaldı.
Kadın evlenmiş.
Pazarda tercih etmiyorsun.
Ne ya o kız, kadın çok acayip ya.
Ben de
Benle birlikte sen niye? İlla bir kere çektik.
Ver bana şunu ve gireyim ben.
Dedik hadi şey Bir daha.
Sen duruma koymamışsın.
Bak.
Yok canım ne münasebeti ya.
Dedim o yani belki duruma koysa
Hayır sen ne zaman gördün benim kendimi duruma koyduğumu?
Bir işim var.
sen de işte ama o
Lütfen önüme çıkmayın.
Yapmam.
koymuştu.
Yapmam. Yok o da koymamış.
O silahı alayım.
E niye çekti?
Önüme çıkıyorsun da çıkın.
Kız ben izin almadan nasıl koyacağım? Hani koyayım mı koymayayım mı
Hı.
Orada ben size ne yapacağımı çok iyi bilirim.
diye sormadım. O hani ben pazardayım. Herhalde birilerine mi gönderdi?
Hı.
Hani
Ya.
Hı.
arkadaşlarına kendi yani yengesi var mesela bizim kendisi. Onlar çok tanıyor. Büyük ihtimalle ona göndermiş hani pazara gittiğini.
Ben pazarda geziyorum ben.
Evet. Peki sonra bir tane çekti dedi güzel çıkmamışız dedi gelin bir daha çekelim.
Ha burada. Şimdi gelen adamsınız.
Ya hocam bırakın dedim. Sonra da diyor ki ben diyor brokoli satılıyor muydu görmedim ben. E sen fotoğraf makinesine bakın, sen telefona bakıyorsun, sen nasıl görüyorsun yani başındaki brokoli?
Sen pazar yerine selfie çektin <laughs> yani. Herkes kendi yapmış.
Onu da demedik.
Allah nereye gidiyorum ben ya?
Sonra Rüştiye diyor ki Rüştiye diyor satılıyor muydu? Hocam satılıyordu evet dedi diyor.
Ben şimdi bunlara ne yapacağımı çok iyi.
Sen alışverişe gelmemişsin, kendini göstermeye gelmişsin.
Ya alışverişe hiçbir şey. Evet.
Kendini göstermeye gelmiş. Gezdim olsun diye gelmiş.
Evet zaten. Ama kadın 17 yaşında evlenmiş. Liseyi bitirmiş hemen evlenmiş.
Oy!
Hı.
Havaya nasıl uçurdum ama.
Ondan sonra diyor ki baktım diyor bununla olmayacak diyor dedim.
<laughs> Çok iyi lan.
Hı.
En sevdiğim silah.
Üniversite sınavlarına hazırlanmış, kazanmış. 4 yıl boyunca üniversiteye gitmiş. 2 tane çocuk.
Zaten oyunda iki silah var. Ne oldu da?
Sonra kim bunun maddi giderlerini
Canımı sevdi.
İşte kocasına
karşılamış?
Gözünü kapatırsın böyle.
bırakıyormuş, çocukları annesine bırakıyormuş, kocasına bırakıyormuş.
Hı.
Demek ki kocası karşılıyormuş. Hani?
Artık karşıma çıkamazsınız.
Boşanmış ama.
Hayır, o zaman boşanmamış.
Evliyken. Hı.
Diyor ki, ben diyor boşanacaktım ama diyor sonra diyor şey yapmadım diyor.
Beni falan var la. Adamsın la. Dışarı çıkayım la.
Hani
Benim bir mesleğim olsun ondan sonra işte.
İnşallah karşıma biri çıkar.
hayır işte öyle demedim diyor. İlahi adaletten korkarım diyor.
O grandpa.
O yüzden diyor ben öyle demedim.
Pat.
Ama diyor
Aa bak.
Belki bu boşanmayı kocası etmiş, o yüzden götürmüş Türkiye'ye muhtaç olayım diye.
Ne oldu lan böyle? What?
zaten diyor dedim ki hani evlendim baktım olacak gibi dedim ki bari kendimi hani
Hepsi bu. Sana da vururum lan. Bak nasıl da kaçtı.
Kendine yapıyor.
boşanamıyorum.
Aa bak giren de orada.
İstediğim hani boşanamadım.
Hı.
Gel gel seni bayıltalım.
Bari kendimi geliştireyim dedim. Bari kendim için bir şeyler yapayım dedim diyor. O yüzden diyor üniversiteye hani gitti.
Hoppa. Ne oldu lan?
Hiç öğretmenlik yapmamış.
Hepiniz de öldünüz mü?
Yapmış.
Direkt müdür olmuş.
Buradan da 4 yıllık yok 4 yıl Diyarbakır'da şark öğrenim, Diyarbakır Yapmış.
Ama bir dakikalık süremiz var.
Hı.
Nerede lan?
Ondan sonra diyor tam diyor işte KPSS'ye hazırlanıyorum diyor.
Ha? Nerede lan?
Baktım telefonda diyor.
Çok iyi gelebiliyorlar.
Baktım beni diyor aldatıyor diyor.
Aldatıyor.
Hı hı.
Telefon ayrılmışlar.
İstediğim gibi her yere gelsin.
Evet.
Bir daha gelsin, bir daha öldürürüm, bir daha gelsin, bir daha öldürürüm.
Yoksa adam diyor çok temiz diyor, çok yakışıklıydı, çok temiz, daha çok ilgiliydi diyor.
Ne iş yapıyormuş?
Ha, bak niye öyle?
Toptancı.
Bak diye.
Kıyafet toptancısı.
Bak ona sıkınca o da korkuyor belki.
Kendi evinde mi yakalamış?
Bak Crowbar'ın adım seni.
Önce diyor telefonda yakaladım diyor. Ondan sonra da yakaladım diyor.
O
Hı.
Yakaladım dedi.
Yankı.
Demek ki he.
Nasıl yakaladıysa herkesi burada görmüş herhalde.
Yukarıdaki tahtaları kırmak için de kullanacağız.
Onu bilmiyorum. Çok hani şey olmadı. Ama dedi ben dedi öğrendim de dedi yani artık
Zamanımızı iyi kullanmamız lazım. İyi ki doğmuştur bize.
kadın KPSS'ye hazırlanmış, atanmış,
Ha şurada.
öğretmen olmuş 4 yıl boyunca hiç çocuklarını da bırakmamış.
Hı.
Yani,
Hayvan çocuklarla beraber.
Hop.
he, iki tane kızı var.
Pat. Kırdık.
Biri 17, 18 yaşında, biri 17 yaşında herhalde.
Hop ilerleyelim.
Ya onlar da üniversite çağırıyor.
Hı hı. Bu sene bir de işte üniversiteye hazırlanıyor.
Çok güçlü bir silah.
Hı. Burada mı kızları?
He, yanındalar.
Yok, şeyde mi? Bizim bu gitmedi mi?
He he, buradalar.
Evi nerede?
Ah gözüm kaşınıyor ya.
İşte Araç'ta oturuyor.
Hı.
Kırdık bunları.
Ha,
Belki Nisa tanıyordur.
İçeri gireceğim.
Birinin adı Beyza, birinin adı Hayrun Nisa.
Ama nasıl boşuna yürüyor.
Birinin adı Beyza, birinin adı Hayrun Nisa.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bu sene son sınıfta bu Hayrun Nisa. O da herhalde ondan
yok Nisa, onlar da geliyor.
En sevdiğim, en güzel eşya.
gidiyor. O da herhalde 10. sınıfa gidiyor ya. Beyza da herhalde 10. sınıfa
Nisa
Kesinlikle abi ya.
gidiyor.
diye birisi var Nisa'nın arkadaşı ama soyadını bilmiyorum.
Erdem olması lazım.
Erdem?
Hı hı.
Beyza. Nisa var sana sanırım Nisa var.
Yani 10. sınıfta o da herhalde. Çünkü şey diyordu. 12. sınıfta hani Hayrun Nisa'ya sormuşlar diyor.
Ama ben atlayamam.
Hani senin 10. sınıfta da kız kardeşin mi var diye.
Hı.
Çok sakin.
Hayır ben de uçtum.
Hakikaten çok sakin kızlar bizim oraya göre. Çok sakin, çok empati.
Arasında toplantıları ben gittiğimde hiç olmuyordu.
Nereye uçtum lan ben?
Eğer şey olsaydı, bizim sınıfta olsaydı gelirdi toplantıya.
Demek şubesi farklıdır.
Evet.
Belki de gelmiyordur. Öğretmenler de sonra görüşüyordur.
Belki
Böyle çünkü tanıyor orayı.
Oyunum kastı. Ya abi çok az kalmıştı.
Tanıyor, biliyor.
belki.
O yüzden o da olabilir yani.
Nasıl ya? Çok az kalmıştı.
Kaçık vereyim mi?
Çünkü ben hiç görmedim hani
Ya. Bye bye.
yok yok gerek.